Asgari ücret on yedi bin lira. Milyonlarca emekli, on milyon asgari ücretli bugün açlık sınırının altında yaşamak mecburiyetinde kalmış. Yoksulluk sınırı ne kadar? elli üç bin lira oldu. elli üç bin lira. Bu yeni fiyatlarla, bu enflasyon ortamında elli üç bin liranın altında gelirin varsa fakirsin bu ülkede. Bu matematiğe göre Türkiye'de halkın yüzde seksen beşi yoksul. Yüzde kırk beşi açlık sınırının altında. Onun için banka kredisine, kredi kartına gitmek zorunda kalıyor. yirmi senede vatandaşın bankaya borcu altı milyar liradan iki buçuk trilyon liraya çıktı. altı milyar liradan iki buçuk trilyon liraya, yani dört yüz misli borçlandık. dört yüz misli.